Assyst Akademi'den herkese merhaba. Bu videoda size veri yönetimini anlatmak istiyorum. Assyst verileri nelerdir, nerede saklanır ve nasıl silinir bunu anlatmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz kalıbı koleksiyon aşamasından imalat aşamasına kadar e, çalışmıştık. Ve bu çalışmaları yaparken de bu bilgileri kaydetmiştik ve bir yerde depolamıştık. İşte bu bilgiler nelerdir? Yani bu çalışmaları hangi klasöre, hangi dosyaya kaydettik? Size bunları hatırlatmak istiyorum ilk önce. Assyst verileri nelerdir? Eğer kalıplarımızı oluşturduysak ve bu oluşturduğumuz kalıpları kaydetmek istiyorsak dizayn kaydet diyoruz. Yani burada dizayn klasörünün içinde kalıplarımızı saklıyoruz. Daha sonra seri yaptık. Seri ile ilgili bilgilerimizi de bakın burada kaydet dediğimizde seri ile ilgili bilgilerimizi de GRADERULES klasörünün içine saklamıştık. Stil çalışmasını bakın açılan pencerede Styles'in içine saklamıştık. Daha sonra pastalla ilgili çalışmalarımızı da yine şuradaki data yolundan öğrenebiliriz. Marker'ın altında Markers klasörünün içine saklamıştık. Pastalımızı da hatırlarsanız Lay-Assist'in içinde e, dosya pastal oku dediğimiz zaman pastalla ilgili verileri de marker klasörünün altında L S'ye kaydetmiştik. Yani bizim koleksiyondan imalata kadar oluşturduğumuz verileri size bu şekilde sırasıyla anlatmış oldum. Peki bu veriler nelerdir öğrendik. Peki nerede saklanıyor? Bunu da size Start Assyst çubuğundaki kırmızı ikonu, aletler ikonunu bir kere sol tıklıyoruz. Bakın şu anda kırmızı alandayız. Bu kırmızı alanı ilgili ve bilgili kişilerin kullanmasını tavsiye ediyoruz. Verilerin yönetimini de buradaki Cax Explorer ikonunu bir kere sol tıkladığımda açılmasını bekliyorum. Evet. Şu anda açılan dosya veri yönetimi dosyası. Size şöyle tanıtabilirim. İki bölümden oluşuyor. Sağ taraf bilgisayarınızla ilgili verilerin depolandığı alan. Sol tarafsa Assyst programı ile ilgili verilerin depolandığı alan. Burası kozmik oda diyebiliriz. Assyst programının kozmik odası. En baştaki e, içerikte görüyorsunuz altta dallara ve kollara ayrılıyor bölüm bölüm. Benim e, şu anda Assyst verileriyle ilgili az önce size tanıtım yapmıştım. Eğer buradaki dizaynı seçerseniz oluşturduğunuz kalıpların depolandığı alan. Eğer seriyle ilgili bilgilere ulaşmak istiyorsanız yine bu bölümde Grade Rules'u seçmeniz gerekiyor. Eğer stille ilgili e, verilere ulaşmak istiyorsanız yine Styles'i tuşlayabilirsiniz. Eğer pastalla ilgili verilere ulaşmak istiyorsanız da bakın marker, bunun altında daha bilgileri var. O yüzden şu kenarındaki artı işaretine basıyorum ve içindeki e, satırları görüyorum. Markers dediğinizde pastal planı, yani kumaşenini yazdığımız dosyalara ulaşabilirsiniz. L ise yerleşmeyen pastallar, L Y yerleşen dosya pastal sakla dediğimizde kayıt altına aldığımız pastallar, L ile layout oluşturduğumuz pastalları burada bulabiliriz. Şimdi bu kategorilerden design'ın üzerinde çalışalım isterseniz. Şimdi burada e, kalıplarımızı görebiliyoruz. Benim burada aramak istediğim kalıp, e, yani daha kolay bulabilmek için şuradaki büyütecin olduğu satıra geliyorum. Oraya dosya isminin bir bölümünü yazıp yıldız koyuyorum. Bakın bulduğum dosyayı sol tık sağ tık. Ne yapmak istiyorum? Şu anda bu veriyi yönetmeye başladım. Sol tık sağ tık yaptığımız zaman veriyle ilgili silebilirsiniz. Yeniden adlandırabilirsiniz. Her türlü çalışmayı buradan uygulayabilirsiniz. Şu anda e, çıkışımızı yapalım isterseniz. Başka bir e, bu çalışmayla ilgili uygulamamızı yaptık. Çalışmamız bittikten sonra, assyst verilerini yönetmeyi öğrendikten sonra penceremizi kapatıyoruz ve bu Start Assyst çubuğundaki kırmızı alanı tekrar mavi alana çeviriyoruz. Teşekkür ederim.